Aha başladı.
Alo. Hı hı. Ben de şimdi içeri girdim. Hı hı.
Süpermarket, hipermarket, gross market gibi değişik isimlerde açılan alışveriş merkezlerin sayısı her geçen gün hızla artıyor. Cazip kampanyalarla müşteri ilgisini çeken bu marketler ürün raflarının düzeni kadar müşterinin rahat alışveriş yapabilmesi için de hiçbir harcamadan kaçınmıyor. Marketlerde kullanılan sepetlerin ve arabaların üretimini yapan mir market Ekipmanları firması markete gelen müşterinin rahat bir şekilde alışveriş yapabilmesi için sürekli yenilik yapıyor. Türkiye pazarının önemli bölümünü elinde bulunduran mir market Ekipmanları ayrıca konfeksiyon askıları, barlar ve turnikeler gibi daha birçok metal malzemelerinin üretimini yaparken firma sahibi Süleyman Kaya, durmak yok, hedefimiz ihracat diyor.
Mir Metal e, bin dokuz yüz doksan beşte kurulan bir firma. Önce krom kaplama e, sektöründe çalıştım. Bayağı uzun yıllar. Yani işte hala da devam ediyor krom kaplama olarak. Daha sonraları market arabaları ve aksesuarları üretimine geçtik.
Benimin de güzelliğine bak.
Şu an bu sektörde devam ediyoruz.
Marketteki e, yani toplu e, gıda sektörü satan yani e, cross marketler, mikro marketler gibi yerlere siz ne yapıyorsunuz ürün olarak?
Market alışveriş arabaları, e, el sepetleri, aksesuarları, rafları, yani bir markete baştan başa kurabiliyoruz.
Ama bu yazı için yapabiliriz şunu.
Her şeyi kurabiliyorsunuz.
Evet.
E, peki bugün baktığımız zaman e, mir metal e, hangi bölge?
İşte o adres için para alıyoruz. Bundan değil.
Sadece e, bağlı bulunduğu Marmara, İstanbul'un Avrupa yakası mı, Anadolu yakası mı, tüm İstanbul mu yoksa İstanbul dışına çıkabiliyor musunuz?
E, Avrupa yakasının bir çoğunluğu bizim elimizde zaten. Anadolu yakasında da bayağı bir ağırlıktayız. Anadolu yakasında da e, otuza yakın ile biz araba gönderiyoruz.
Yani otuza firmanın arabası size yapıyorsunuz.
Evet.
Peki bugün e, tabii ki biraz sonra e, aşağı ineceğiz, sizin e, teknolojik donanımda, makine parkurlarında da görüntüler alacağız ama bugün baktığımız zaman mir metal e, mesela aylık kaç tane üretebiliyor bu konuda?
üç bin. üç bin, üç bin araba üretebiliyoruz.
Aylık üç bin üretebiliyorsunuz, kapasiteniz var.
Evet.
E, firmamızın bulunduğu yer e, Ümraniye bölgesi.
Evet.
E, burada e, kaç metrekare alanda e, şey faaliyet gösteriyor?
bin iki yüz metrekare.
bin iki yüz metre kapalı alanda siz bu işi sürdürüyorsunuz. Peki firma eğer ki dıştan gelen siparişlere olsa buna cevap verebilir mi?
Güzel güzel. İşte bizim uğraşıyor. Şimdi gelemez. Ya bir iki haftadan devam
Verir.
Yani İstanbul dışına gelen.
Tabii ki. Şu an veriyoruz. Ha, daha fazla siparişimiz olsa e, Yani C N C makinelerle e, kapasiteyi ikiye artırabiliriz.
Peki mir metal direkt olarak e, marketlerle mi diyaloğa giriyor yoksa ki yani mir metal şunu tanımak istiyorum. Mir metal imalat ve toptan satış gibi bir konumu toptan satış.
Top, toptan satış, imalat ve toptan satış, evet.
Evet. Sizin belirli noktalarda e, yeriniz var mı? Direkt buradan mı gönderiyorsunuz malı?
Burada sekreter.
Birçok e, bayilik bazında yerlerimiz var.
Ha, kendi, kendi yeriniz var mı?
Evet.
Kendinize ait. Ha, kendi, ha, tamam.
Bize ait yok.
Peki bu bayiler e, sizin kendi e, yani sizin dışınızda başka ürün, başkası malı satan bayiler mi yoksa sadece size mi ait?
Aynı dalda değil. E, diğer aksesuarları satabiliyorlar tabii ki.
Tamam.
Bizim verdiğimiz ürünler bizim ürünlerimiz.
Tamam. Market arabaları olarak tek sizin satan, öyle mi?
Tek bizim.
Öyle bir şey var.
Evet, tek bizim. Evet.
E, mir metal e, Anadolu ayağı nasıl yürüyor?
E, ayrı ekipmanlarımız var. Aynı ayrı ekipler var. Herkes kendi işini biliyor. Gönderiyoruz. Onlar orada yapılacak işleri yapıp geliyorlar.
Yani sipariş aldıktan sonra
Tabii ki eğer sıfırdan market kurulacaksa onun ekibi ayrı. O gidip o marketi orada kuracak işte. Bir ay iki ay içerisinde bitirip geliyor. Siparişlerimizi de ambarla yolluyoruz. Kendi yakın yerlere kendimiz sevk ediyoruz.
böyle bir garantiniz var mı sizin şimdi?
Tabii ki.
Ne kadar ne veriyorsunuz mesela?
Tabii ki iki yıl garanti veriyoruz.
Bütün, bütün ürüne iki garanti.
Evet.
İki yıl herhangi bir şey olursa sizin malı sizin alıyorsunuz.
Bizim. Tabii, evet bizim.
E peki diğer firmalarda bunu yapıyor mu?
Sanmıyorum. Belki üç G yapıyordur.
Ben mesaj çektim.
Diğerlerinin yaptığını sanmıyorum.
Mesaj çektim Ahmet'e.
Evet. Peki malın kaliteli oluşu nerede anlaşılıyor? Yani kaliteli neyle tespit ediliyor?
Yani en baştan imalatını biz kendimiz denetleyip onu her türlü testten geçiriyoruz. Sağlamlık, punta kopmuyor, kopuyor mu, kopmuyor mu? Kaplamasını, mikronunu ölçüyoruz. Üzerine lak, fırını lak yaptırıyoruz. Dışarı atıyoruz yağmur altına, kar, kış, öyle test ediyoruz.
Herhangi bir şey yok diyor.
Yok.
Peki e, kalitesiz dediğimiz ürünler nasıl oluyor?
Puntalar kopuyor, teller, aşağıda imalatı göreceğiz şimdi. Teller kopuyor, evet kaynaklar kopuyor.
Kaynak olarak kaynaklanıyor.
<clears throat> E, tekerlerde yan gitmeler, bozulmalar oluyor. Şu anki hedeflerimiz yani daha büyük yere çıkıp işte komple raf imalatıyla birlikte bir marketi kendi bünyemizde sıfırdan hemen kurup teslim etmek.
Soracak.
Sen de çıkacaksın yakında. Hepinizi star yapacağım.
Biz çıkmadık mı şimdi diyor. Tamam.
Sizi en başta sizi çıkardım M I R diye.
Bir tanımaya devam ediyoruz. Bu da e, marketlerde teşhir, e, teşhir sandığı diye geçiyor. Bakalım bunu da Süleyman Bey bize anlatsın. Bunun özellikleri nelermiş? Süleyman bize kendi göstersin. Süleyman Bey, siz sadece araba yapmakla kalmıyorsunuz. Marketle ilgili birçok metal aksamı her şeyi siz yapıyorsunuz burada.
Birçok ürünleri yapıyoruz.
Yapıyorsunuz. Bunu bize anlatır mısınız? Kısaca bunun özelliği nedir?
Marketler, bütün marketlerde dönemsel olarak yani mesela okullar açılırken defter kalem. E, bu tür şeyleri satmak için bu tür havuzları kullanıyoruz. E, ama o dönem sonra bunun kaldırılması gerekiyor. Bunun e, kaldırımı
Farklı özellikleri var, onu anlatalım.
farklı özelliği bunun e, işi bittikten sonra e, kaldırıp bir yere saklayacağı zaman bu kadar basit.
İzliyor musunuz? Mes- mesaj diyor, mesaj.
Bu kadar. Kağıt kadar bir
Yani
Aha.
yerde muhafaza edebiliyor.
e bu yani
Kurulumuna gelince kurulumu da bu kadar.
Yani bu bir ergonomik bir şey.
Çok güzel ekonomi.
Yani hemen kalkıyorsun, kaldırabilirsiniz.
Hemen kaldırıyoruz. Yer, yani üst üste yirmi tane koyup bu kadar yere sığdırabiliyoruz.
Ha, burada yok.
Bu kadar kolay.
Bunun da böyle bir özelliği var yani.
Çok güzel bir özelliği var.
Ben bunu görmemiştim bu marketlerde hiç.
Evet, çok zor görürsünüz.
Değil mi yani? Bu da size herhalde güzel.
Evet, çok zor görürsünüz. Evet.
Peki ben size teşekkür ediyorum yine efendim. Sağ olun.
Varenikler değil bunlar.
Hı?
Varenikler değil.
Hı?
Ha, varenikler yeşil ya, bunlar da Sanki isimler mi?
Evet. Firma ne istiyorsa onu yapıyoruz.
Sonra ne söylemek istersiniz?
Bitti.
Durmak yok. Yola devam.
Devam.